O zaman şunu konuşalım. Sebep sonuç ilişkisiyle ilgili bir örneğimiz vardı ya.
Evet.
Hatta hemen örneklendirelim mi onu?
Evet, hemen.
Mesela şimdi sen şöyle yap. Ben bu hareketi yaptıkça Abdülreşit abi de bunu yapacak. Biz bunu milyonlarca kere hiç aksamadan ama yapacak olsak ve bilim gelse, bir bilim adamı gelse ne der? Ve soruyoruz. Abdülreşit abi niye elini çırptı? Çünkü Zübeyir böyle yaptı.
Evet.
Der mi?
Bu bunu etkiledi.
Etkiledi falan bile değil. Bu böyle yaptığı için o öyle yaptı.
Evet.
Doğrudan böyle der. Üstüne de bunu diyor ki, peki neden? Çünkü etkiledi.
Heh.
Yorum, o kısmı yorum işte.
Evet.
O kısmı atmasyon.
Atmasyon.
Evet doğru. Böyle bir olay oldu. Sonra da öyle bir olay oldu.
Hı hı.
Ama bunların arasındaki bağlantı gerçekte de yok hakikaten. Yani <laughs> ben yaptığım için yapmıyorsun.
Evet.
Biz dedik yapalım falan diye.
Evet.
Dolayısıyla yaratıcının tercihini çok güzel bir şekilde ölçebiliyor bilim.
Hı hı. Evet.
Diyor ki evet bir taş, şu kütlede bir taş, yeryüzünün üzerinde şu metrede bırakıldığı zaman şu hızda düşer. Bunu 1 milyon kere tekrarlayınca da aynı netice çıkar.
Hı hı.
Ha o zaman bunlar birbirini çekiyor. Sesi duyuyor musun bilim adamı? Bu sadece yaratıcının tercihinin devamlı şekilde aynı olduğunu gösterir.
Neyin neden sonra geldiğini tespit ettin kardeşim. Dolayısıyla bu bunu yaptığını söylemiş olamaz.
Evet, o kısmı yoruma giriyor.
O yoruma giriyor ve dogma.
Maalesef de dogma.